Evet arkadaşlar, bugün kayık kayacağız. Hadi başlayalım.
Muharrem Karataş nerelisin sen?
Geredeliyim. Yunus var. İstiyorsan kayam gel.
Kayalım hadi.
İkimiz mi kayacağız?
Kayalım.
Anam anam gidiyoruz Ahmet abi. Gidiyor. Vallahi gidiyor.
Ulan! yirmi gidiyorum.
Bu işin ordinaryusuyum ben artık.
Sevdin mi abi? Bilal, rötardarı aç kardeşim.
Ona mı konuşacağız?
Evet, buna konuşabiliriz.
Ha. Beraber mi
Trabzon'dan geldim. Gerede kaymak için.
Siz ne dersiniz?
Bir de dur.
Ben aklımda şu anda bir şey yok da bulsam
Gerede deyince aklınıza ne geliyor?
Onu izlediydim. Onu izlediydim de.
Eksik izlemişsin.
Dur bana hayırlı cumalar söyleyin dur.
Sen söyle abi de hayırlı cumalar Tamam söyle.
Hayırlı cumalar desin. Evet.
Çok uzun söyleme.
Tam bu kadar söyleyeceğim.
Söyle.
Biz ama dürüstlükten taviz vermeyiz.
Hayırlı cumalar.
Selamünaleyküm. Muharrem abi takip edin her yerden. Geleceğin ünlü insanı.
Hadi beni binerken bir çek ya.
Çek.
Bunu söyleyeyim de çek.
Çek hacı abiyi.
Oğlum doğrudur değil. Oğlum hora geçiyoruz.
Az bir hora geçin.
Cevdet hangisi sensin? Cevdet hepsi psikolojisi. Üzerime doğru gelirler. Hangisi sensin? Seni nasıl tanıyacağım? Tamam.
İzliyor musun?
İzliyorum.
Seviyorsun değil mi?
Çok beğeniyorum izleme.
Dayı biz Geredeliyiz. Biz kızak demeyiz.
Kayık deriz.
Kayığı en iyi kim kayar dayı?
Geredeliler kayar.
Enişten eksik kalsın dayı bu videoda.
Tamam boş eniştemi.
Dede hayırlı işler. Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Kaç kilometre hızla gider bu?
Vallahi abi sana bağlı.
Hasan Bey, evet. İstiyorsanız bir yarışalım.
Kapışalım.
Round one. Fight!
Ozan, videolarımızı izliyor musun?
İzliyorum tabii ki de.
Beğeniyor musun?
Beğeniyorum, yorum atıyorum, paylaşıyorum her yerde.
Sağ olun Ozan Bey. Şimdi kayın, biz sizi çekiyoruz, tamam mı?
Tamamdır abicim.
İyi kay, hadi bakalım. Nasıl ya? Siz...
Gel gel gel.
Geçmiş olsun. Söyle bakalım, Gerede bir şey söyle.
Bir iki dakika bir düşüne koysun. Düşünüyorum, düşünüyorum bir dakika dur. Biraz düşüneyim ben. Dur.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gerede'yi tanıtmaya devam edeceğiz. Bugün hava üç K, kar kış kıyamet. Görüşürüz.